Evet. Değerli basın mensupları, İstanbul Barosu Yönetim Kurulu'nun dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarih ve yüz otuz sayılı kararı ile İstanbul Barosu bünyesinde kurulan Mülteci ve Göçmen Hakları Merkezi yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sosyal medyadan bir açıklama yapmış. Bu açıklamanın başlangıç kısmında siyasi tartışmaları yönlendirmek amacında olmadıklarını belirtmiş iseler de açıklamanın sonundaki Türkiye'de bulunan Suriyeliler başta olmak üzere sığınma hakkından yararlanan ve menşe ülkesine dönebilme imkanı olmayan yabancıların gerekirse zorla ülkelerine gönderilebileceğinin söylenmesi uluslararası insan hakları ilkeleriyle bağdaşmaz şeklinde bir ifade kullanarak Zafer Partisi'ni hedef almıştır. Açıklamada geçen bu ifadelerin yanı sıra açıklamanın bütününü değerlendirdiğimizde İstanbul Barosu'nun sığınmacı ve kaçakların Türkiye'de kalması için faaliyet gösterdiği çok net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Adı geçen bu İstanbul Barosu'na bağlı komisyon yirmi sekiz Mayıs'ta da mülteci hukuk adı altında baronun salonunda bir panel düzenleyecektir. Bu tür faaliyetlerin İstanbul Barosu bünyesinde yapılması durumun ne kadar vahim olduğunu göstermektedir. İstanbul Barosu şimdiye kadar onlarca Türk genci saldırıya uğramış, taciz edilmiş, yaralanmış ve öldürülmüş olmasına rağmen bir kez kendiliğinden hareket edip de bu kaçaklar ve mültecilere karşı bir tavır almamış, bir kez bu insanların savunmasını üstlenmemiştir. Şimdi aynı baronun bir komisyonunun Afganlar, Suriyeliler Türkiye'de kalsınlar diye faaliyete geçtiğini görüyoruz ve bu çalışmaların da Avrupa Birliği tarafından dört milyon avro ödenerek finanse edildiğini görüyoruz. Bu tam bir rezalettir. Eğer Avrupalılar bu kadar çok istiyorlarsa bu insanları kendi ülkelerine alsınlar, bu dört milyon avro, avroyu da İstanbul'da baroya değil, kendi ülkelerindeki barolara versinler. Biz ülkemizde sığınmacıların ve mültecilerin ve kaçakların haklarını savunan değil, saldırıya uğrayan Türk vatandaşlarının haklarını savunan bir baro istiyoruz. İstanbul Barosu Başkanı dün yapmış olduğu sosyal medyada bir açıklamada diyor ki Ümit Özdağ'ın böyle bir açıklama yaptığına inanmıyorum. Sayın Başkan, buradayım. Açıklamamı tekrar ediyorum. Asıl ben Sizin sözde komisyonunuzun bu insanlar burada kalacaklar, Zafer Partisi bu, bunları geri yollayamaz şeklinde hukuk dışı bir açıklama yapmış olmasına inanmıyorum ve göreceksiniz, Zafer Partisi Türk milletinin desteğiyle on milyonu aşan sayıları sığınmacıyı, kaçağı vatanlarına yollayacak. Komisyona söyleyin. Özellikle de o komisyonun daha önce Birleşmiş Milletler nezdinde çalışan başkanına söyleyin, nasıl mı yollayacağız? Karayoluyla yollayacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.